otuz beş liralık domatesle kim konserve yapıyor? Sen yapabiliyorsun herhalde.
Demişim abla. Bak ben, benim şirketim yok.
Abi sen dedin ki konserve tarhana yapıyorduk. Şimdiki hanımlar on iki bire kadar yatıyor dedin.
Nerede yatıyor?
Çalışmayan hanımlar istiyorum. Çalışanı, çalışan hanım benim abi.
Yatıyoruz. Evet evet yatıyoruz on iki.
Gerçekten ablam on bir.
Senin gibi insanlar yüzde beş vardır yoktur bu ülkede. Geriye kalan yüzde doksan beş aç susuzdur bu ülkede. Başka bir şey.
Ekonomi kötü. Dolar yine on sekizi buluyor. Euro on sekizi geçmiş. Altın çeyrek bin altı yüzü geçmiş. Gram altın bin lira geçmiş. Ekonomi diyorlar Şubat'ta Mart'ta düzelir. Ben de inanmıyorum. Daha da kötüleşecek.
Neden böyle oldu?
Dünya, dünya krizi diyorlar. Ukrayna'ya söylüyorlar. Yani sadece Türkiye'de enflasyon dün Merkez Bankası açıkladı. Enflasyonu yükseltti yüzde on yedi nokta altı. Daha dördüncü aya kadar yüzde kırk iki idi. Ondan önce yüzde yirmi ikilerdeydi. Şimdi yükselttiler. Niye? Onlar da görüyor hayat pahalılığını düzelteceğini biliyorlar. Şimdi geçen Cumhurbaşkanı çıkmış. Şubat Mart'ta enflasyon düşecek. Ben inanmıyorum. Düşeceğine inanmıyorum. Çünkü seneye seçim var. Hepsi musluklar açacaklar para. Yani milletin parasını dağıtacak, dağıtacaklar. Seçim propagandası yapacaklar. Bayrak asacaklar. Öyle öyle o paralara gidecek yani.
Peki dünya genelinde bir pahalılık yok mu?
Var ama Türkiye'ye kadar enflasyon, Ukrayna'da savaş var diyorlar. Enflasyon yüzde yirmilerde, yüzde yirmi beşlerde. Türkiye'de savaş yok. Enflasyon şeyin Merkez Bankası yüzde altmışlarda. Türkiye şeye göre yüzde altmış beşlerde. Normal şeye göre yüzde seksenlerde diyorlar. Gerçek enflasyon yüzde seksen beşlerde. Ama gerçeği saklıyorlar milletten. Dubai'ye gidin. Dubai'de zenginler var. Niye? Petrol zenginler hepsi. Hiçbiri Dubai'de şey yok, fakir yoktu belki de. Niye? Adamlar petrol zengini. Ama Türkiye'deki zenginler parasını para kartı, dolara yatıyorlar. Şimdi rapora yatıyorlar, oraya buraya. Parasına yani zengin daha çok zengin oluyor, fakir daha çok zengin fakirleşiyor.
Peki çözüm nedir?
Çözüm bu hükümetin gitmesidir.
Hükümet gidince çözülecek mi?
Yok. Zaten diyorlar en az bir sene iki sene bu sistem tekrar yeni yeni şey gelirse başbakanlar dönecek. Bu başbakan tekrar dönmesi de üç beş sene bulur diyorlar sistem.
Peki eskiden parlamenter sistem vardı. Gerçekten çözüm mü? Yani
Yani ben inanıyorum tek adamlık Türkiye'ye yaramıyor. Amerikan başkanlığı gibi başkanlık Türkiye'ye yaramadı. Yani gördük. Şu ortada yani. Tek adamla Türkiye'ye yönetilse bu vaziyette oldu işte.
şimdi pahalılık var tamam. Mesela arabalar çıksa, doğalgaz, petrol çıksa, gücümüz artsa.
Alabileceğim mi? Ben emekli maaşım üç bin altı yüz lira. O araba dört yüz beş yüz bin lira aşağı olmayacak. Ben onu alamayacağım.
O zaman çıkmasın.
Yok, bana o araba bana çıkmıyor zaten. Zenginlere çıkıyor kardeşim.
O arabayı ben ömür boyunca alamam. Alayım desem yalan olur. Kendi kendimi kandırmış olurum.
Peki kim kurtarır? Bir isim alsak var mı güvendiğiniz bir isim?
Şu anda adayları da açıklanmadı. Bakacağız adaylara.
Var mı böyle kafanızda bir aday?
İmamoğlu, Mansur Yavaş diye düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu düzeltir mi?
Ya diyorum ya üç beş sene sürer yani. Hemen o adama da bir senede o adam sihirbazı, elinde değnek yok.
Mesela şöyle söyleyeyim, İstanbul'da üç dört yıldır Ekrem İmamoğlu var. Gerçekten düzeltti mi İstanbul'u?
Adamı çalıştırmıyorlar, bazı şeylerine engel oluyorlar.
Bak abim kafa sallıyor. Buyurun abim.
Yok abi, yok yok. Kimse düzeltemez. Tayyip'ten başkası düzeltemez abi. Bak öbür öbür hükümetler de gelse, ha bir tanesi çıkıp da dese ki ben bir senedir bir seneden beri bu işlere geleceğim ve düzelteceğim. Ama eğer düzeltemezsem otomatikman beni düşürün diye bir kelime kimseden çıkmıyor. Ben bunu beklerim hükümetlerden. Tayyip'ten başkası düzeltemez abi.
Gerçekten Recep Tayyip Erdoğan düzeltir mi?
Düzeltir abi.
Peki neden şu an düzeltemiyor?
Abi düzeltir, niye düzeltemiyor? Her tarafta kriz var diyorlar dediği gibi. Her taraf.
Ama bizde çok çok fazla var.
Ukrayna'da enflasyon bizde kadar yok. Onda
Abi ben, ben bilmem. Tayyip'ten başkası düzeltemez. Yine Tayyip düzeltir düzeltirse. Öbür hükümetler de gelse boş. Adam şeyi şey yapamıyor. E, S S K'yı şey yapamadı. Ne olacak? İstanbul şeyini de görüyoruz. Ta, e, İmamoğlu'nda orada burada şurada. Hikaye yani. Yine Tayyip.
adam üç hafta diyor ki üç senede üç haftalık tatil yaptım. Bu adam robot değil yani çalışıyor. Herkesin bir tatili vardır sonuçta senelik. Şurada senelik izne çıkanlar gidin bakın.
Tatil var da bir şey söyleyeceğim bu tatil meselesinde. Adam deprem oldu değil mi Elazığ'da?
Evet.
Elazığ'da deprem oldu. Adam depreme göstermelik gitti, geldi. Daha insanlar binaların altında can çekişti.
doksan dokuz depremi de oldu.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, hayır.
doksan dokuz depremi de yaşadık.
Elazığ'daki depremi biliyor musun?
E doksan dokuzda biliyor musun?
Bir sakin ol. Elazığ'daki depremi biliyor musun?
Ben Elazığ'dan bahsediyorum. doksan dokuzdan bahsediyorum.
Ya tamam. Ben geçenki Elazığ'da depremi bahsediyorum.
Hepimiz yaşadık. O zaman hükümetler ne yapıyor?
Ne oldu biliyor musunuz?
Allah'tan gelen şey kimse mani olamaz.
Ne oldu? Adam Elazığ'da göstermelik gitti. Daha insanlar can çekişirken geldi.
Yani yedi nokta deprem olsa kimse engel olamaz.
Elazığ, e, Palandöken'de tatile gitti. Kardeşim insanlar can çekişiyor. İnsanlar can çekişirken sen sen e, tatil yap.
Onu demiyorum bak. Türkiye'de büyük deprem bekliyor otuz sene içinde. Şu anda otuz sene dört beş sene sonra da olacak. Hangi hükümet olursa olsun bu yedi nokta depreme engel olamazsın.
Bak abim diyor ki uçağımız yoktu, biz kendimiz üretmeye başladık. Evet. Ya bunlar görülmüyor mu?
Onlar görülüyor değil mi? Ama en plan milletin geçim derdi. Asgari ücret beş bin beş yüze çıktı ama gidin marketlere güncelleme var her, her hafta.
Yükselecek, daha da yükseltecekler. Amerika şu an yükseltmeye çalışıyor. Seni var ya devletine düşman yapmaya çalışıyor dayı.
Onu demiyorum kardeşim.
Ben de diyor onu diyorum yükseltecekler.
Ya her hafta markete gittiğimizde bir hafta önce aldığımız şeyi aynı fiyata tekrar alamayız bir hafta sonra.
Yükselince yükselecek, daha da yükselecek.
Bugün pahalı dediğin ucuz mu oluyor?
Yok, daha pahalı oluyor.
Bugün pahalı dediğin yarın ucuz oluyor.
Tabii yarın ucuz değil. Da, üstüne daha çok beş lira on lira daha koyuyorlar. Ha, ucuzlama olmuyor, daha pahalı oluyor.
Çözüm Ekrem İmamoğlu.
Ya bu hükümet ekonomi oldu demiyorum. İlle demiyorum. Bu çözüm çözüm bu bu hükümetin gitmez.
Öyle dedin abi.
Bu hükümet yirmi senedir metal yorgunluk diyorlar. Metal yorgunluk var bu hükümette. Yoruldu. Bir beş senede baksınlar, başkasını denesinler. E olmuyorsa tekrar gelsinler.
Kim gelsin istiyorsun?
E ne diyorum? beş sene beş sene metal yorgunluğu dinlensinler. Tekrar.
Adam bak adam soruyor.
Arkadaşa sorar mısın?
Kim gelsin?
Kaç yaşında? Önce onu öğrenelim.
Ben elli iki yaşındayım abi. Bütün darbeleri gördüm.
Sen, sen bir saniye, sen tarhana bekledin mi?
on iki Eylül darbesinde gördüm. Bekledim abi.
He?
Ben tüp, tüp, on iki Eylül'de tüp kuyruğu vardı.
Bir dakika bir şey konuşacağım, bir dinle. Tarhana bekledin.
Onunla mı söylüyorsun?
Bir dakika, tarhana bekledin mi?
Bekledim. Tüp kuyrukları bekledim.
Bir dakika dur, lafımı bitireyim.
Ya ben de söyleyeyim ki tüp kuyrukları, yağ kuyruklarını söylüyorlar.
La bir dur, lafımı bitireyim, bir dur.
Sırayla konuşun ki adam.
Lafımı bitireyim, bir dur.
Tamam.
Tarhana bekledin mi?
Bekledim abi.
Bekledin. Salça yaptın mı?
Yaptım abi.
Yaptım. Bir şey konuş, dinle.
Yapıyorduk köyler.
Yarma bulgur yaptın mı?
Köylerde yapıyoruz abi.
Bir dinle abi, bir şey konuşacağım.
Ya.
Ben sana bir soru soracağım. Evde tekneyle hamur pişirttin mi annelerin? Yapıyordu.
Köyde.
Yapıyordu. Şimdi yengem ne yapıyor? Öğlenleyin kalkıyor. Kusura bakma bir dakika.
Yok, benim hanım çalışıyor abi. Benim hanım çalışıyor.
Bir şey konuşacağım, bir dinle.
Onu yatan hanımlar söylüyor. Benim hanım çalışıyor.
Bir şey konuşacağım, bir şey söyle.
Benim hanımım çalışıyor.
Bir lafı, bir lafımı bitir.
Ya genelde yatıyorlar.
Benim hanımım çalışıyor.
Şimdi bizim karılar sosyete oldu.
Genelde
Hanımım çalışıyor.
Bir şey konuşacağım, bir dinle.
Yatanlar, yatan hanımlar söylüyor. Benim hanım çalışıyor.
Sen o şeyde Mart ayında salçayı yapıp e, yapıyoruz, e, biriktirirdin veya konserve yapardın, onu yerdin. Şimdi yiyorsun ki domates yüz lira oldu.
Köylerde gitmeye yapıyor abi.
yüz lira oldu yumurta. Geç o işi hemşerim, geç.
Kaynanam, kaynanam yapıyor. Turşu da yapıyor.
Geç o işi.
Abim şimdi artık yapmıyorlar mı evde tarhana, konserve?
Ben sana şunu söyleyeceğim hemşerim.
Köylerde.
Bak burada ablalarımız var. Konserve yapıyor musunuz? Yazın, kışın.
Vallahi bu yaz...
Bütün gün yatıyor musunuz?
Hayır, bu yaz yapamıyoruz çünkü alamıyoruz.
Şimdi benim sana, ben ona bir örnek verdim.
Alamadığımız için yapamıyoruz.
Hani istediniz ya, şimdikiler yatıyor dediniz.
Hemşerim, ben bir şey söyleyebilir miyim? Ne yaparsan yap, ne edersen et. Bir tane Türkiye'de dünya ekonomisi, dünya ekonomisi, dünya ekonomisinden motorine gelen zamdan dolayı varilin ne olduğunu bilmiyor. Anladın mı kardeşim? Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Atıp tutma. Ev hanımları bilir. otuz beş liralık domatesle kim konserve yapıyor? Sen yapabiliyorsun herhalde.
Demişim abla. Bak ben, benim şirketim yok.
Abi sen dedin ki konserve tarhana yapıyorduk. Şimdiki hanımlar on iki bire kadar yatıyor dedin.
O çalışmayan
Nerede yatıyor?
Tamam, doğru doğru.
hanımlar istiyorum. Çalışan,
Doğru.
Kocalarına yemek yapmıyorlar.
çalışan hanım benim abi.
Hayır doğru.
Kocalar, kocalarına kahvaltı yapmıyorlar.
Yatıyoruz.
Doğru olay.
Evet evet yatıyoruz on iki.
O olay.
Gerçekten ablam on bir.
Senin gibi insanlar yüzde beş vardır yoktur bu ülkede. Geriye kalan yüzde doksan beş aç susuzdur bu ülkede. Başka bir şey.